Selamun aleyküm değerli arkadaşlar. Kanalımdan sesimin ulaştığı her yere selamlar, sevgiler. Burası benim bahçenin girişi değerli arkadaşlar. Bu mavi hindi bağı. Bu 3-4 yıllık arkadaşlar, köklenmiş, yaprakları bile kart çıkıyor. Şimdi daha tazeleri var bu sene. Bu senenin yeni çıkmışlarından, onlardan alacağım biraz. Mavi hindi bağının bu seneki çıkanlarından arkadaşlar. Ay, yaprakları dökülerek çıktı. Salatası çok güzel oluyor bunun. Bu çok yıllık olduğu için, diğerleri devamlı kökü kaldığı için arkadaşlar kart, böyle kart olarak çıkmış ama bu daha bu senenin hindi bağı. Evet, bakın burada kazayağı var değerli arkadaşlar. Eyvah. Neyse. Burada geçen yıl 2-3 kök vardı arkadaşlar. Bu sene biraz daha fazla çıkmış. Bunlar da kazayağı. Şöyle yakından göstereyim sizlere. Kazayağı maydanoz bitkisini andırıyor arkadaşlar yaprakları. Güzel bir kokulu, böyle kendine has kokusu var. Bunun ben acılı, biberli, bulgurlu, pirinçli karışık yemeğini çok seviyorum. Tabii ki salatalara da katılabilir. Evet, bu arada değerli arkadaşlar, kanalımın katıl butonu açıldı. Bilgisayarımız olmadığı için açamıyorduk. Kızım arkadaşının bilgisayarından bugün yaptı. Katılmak isteyen varsa katılabilir. Evet, bu da kazayağı değerli arkadaşlar. Böyle. Şöyle göstereyim bilmeyenler için. Burası benim bahçenin girişi arkadaşlar. Burası da ayak değmiyor. Tabii ki yapılsa burası da yapılır da şöyle kim uğraşacak burada? Diğer tarafı zor yaptım. Evet, bakın. Şöyle göstereyim. Mavi hindi bağı. Salatası süper oluyor arkadaşlar.
Bakar mısınız? Bunlar böyle çok köklü oluyor. Çok da bereketli bir bitki. Çok üreyen bir bitki değerli arkadaşlar. Aynı şey gibi. Kara hindi bağı da öyle. Çok bereketli olur. Çok çabuk ürer. Ondan sonra tohumları böyle tüylü tüylü olduğu için rüzgar onları her yere alıp götürebiliyor. Her yerde olabiliyor. Kim bilir benim bahçeye nerelerden alıp getiriyor o kara hindi bağlarını, tohumlarını. Evet. Şöyle burada da var. Burada da var. Allah'ım inşallah yarım kilo bulurum arkadaşlar. Yarım kilo bulursam bu senenin süftasını yapmış olurum. Pazara da gidemiyorum çalıştığım için. Pazardan alıyordum. Senede bir kere de olsa. Neyse temizleyeceğim diye yapraklarını dağıttım. Evet, şurada bu da, şuna da tavşan kulağı diyorlar. Böyle ne bulursam alacağım inşallah arkadaşlar. Evet, bu çok güzel büyümüş. Tam da trafik saati değerli arkadaşlar. Çok güzel. Tavşan kulağı da bu değerli arkadaşlar. Bu tazecik. Evet, bu da mavi hindi bağı. Bu bayağı bir yaşı var arkadaşlar. Bakar mısınız? Bunun kökü kim bilir ne kadar büyüktür. Bunlar mavi mavi açınca gösteririm sizlere inşallah. Çok güzel çiçekler oluyor. Evet, şurada otların arasında bir tane daha kazayağı gördüm. Şöyle hiçbir yaprağını ziyan etmeyeyim değerli arkadaşlar.
Bizim bahçeyi yolma, bizim bahçeyi yolma.
Çabuk geldim Muharrem abi. İş yerinden arkadaş, ona kıvırcık toplayacağım. Beni aramıştı. Dedim geleceğim, hem de video çekeceğim.
Dün gelmeyenler vardı, sıra yoktu, onların yerine ben aldım.
Ha iyi. Fizik tedaviye gittiydi de.
Bunlar ne? Ha, çekim yapıyorsun he?
Video çekiyorum, video çekiyorum. Sen de çekeyim mi?
He?
<laughs> Evet, Muharrem abimiz.
Evet Bahçıvan abla.
Ay dur. Ha, kıvırcık toplayacağım. Sevgili eşine kıvırcık getirecek.
Evet.
<laughs> Güneşten de göremiyorum Muharrem abi.
Evet.
Bu da mavi hindi bağı. Sen Muharrem abi, sen bunlardan iş yerinden yedin ya.
Buyur.
Hatırla hani yabani ot demiştim ya onlardan.
He. Zehirlenmesin sıra.
Yaşıyorsun hala.
Ne bileyim yani.
<laughs> Bir ayı geçti hala yaşıyorsun Muharrem abi.
Bilmem.
He?
Zehirli ot olmasın.
Neyse bunların kökünü sonra keserim.
Zehirli ot. Onları yediğin hayatta ben şey.
Evet. Bakar mısınız? Bu da daha yeni çıkmış değerli arkadaşlar. Evet, beni kimler nerelerden istiyorsa yorumlarda buluşalım değerli arkadaşlar. Videomun altına yazarsanız ben de keyifle okuyup cevaplarım inşallah.
Hep o.
Evet arkadaşlar, şurada da sinir otu var. Evet, bu da böyle tazecik yeni çıkmış. Sinir otu bu da. Şifalı bitkilerimizden sinir otu.
Evet.
Evet bak, bunun adı sinir otu Muharrem abi. Çok faydalı bir ot bak. İnternete gir, faydalarını oku.
Ya bunlar hep bizim oradan, bizim orada zehirli diye yemezler belki de bunları.
Sen şimdi sizin orayı bırak. Şu an sen İstanbullusun. Kaç yıl oldu sizin oradan çıkalı, anlat bakayım.
Evet. Nasıl?
Sizin oradan çıkalı kaç yıl oldu, anlat bakayım.
O 40 yıl oldu, 40.
40 yıl olmuş işte. O artık köyde kaldı.
40 yıldan da fazla oldu.
Şu an herkes bilinçlendi. Evet, bakar mısınız güzelliklere? Evet, labada, sığır dili, evelik değil işte onu diyeceğim.
Bunlar şey, evet.
Bu arkadaşlar, bu evelik biraz daha yere yapışık olur. Evet, bu labada diyorlar buna. Evelikler biraz daha yere yapışık oluyor. Hem çok lezzetli oluyor. Bunlar biraz daha acı oluyor.
Evet.
Evelik deriz biz de. Evet, ona senin dediğine. Evet, tazecik.
Evet.
Şöyle salatama bunlardan da atayım. Nasıl gidiyor oruç?
İyi.
Evet, bu gece yardımcım Muharrem abiydi. Serviste yardım etti bana. Değil mi Muharrem abi?
Evet.
Evet, burada da yaşlanmış mavi hindi bağı.
Evet, buralarda da yeni çıkmış. Taze. Burada çok var arkadaşlar, ekmiş gibi. Fazla da almama gerek yok zaten. Kalabalık değil. Oo, hep buralar böyle mavi hindi bağı. Şey bulsam. Ha, bana ortaklık ettin, gördün mü? Muharrem abi konuşabilirsin. Bunlar hep mavi hindi bağı buraya bir.
Efendim?
Bana çekimde eşlik etmiş oldun.
Evet.
Şimdi bahçeme gireceğim arkadaşlar. Bahçeye doğru gidiyorum.
Aa, otların zamanı geçmeye başlamış bu zaman zaman biliyor musun?
Şey, kara hindibağı görseydim. Evet, burası da şey, ay abinin adı aklıma gelmedi ya. O abinin adı neydi? Onun çilekleri.
Çilek mi bunlar?
Evet. Bu da mavi hindibağı ama yaprakları değişik olmuş yerinden dolayı. Şurada kocaman bir turbotu var. Şimdi bahçeye giriyorum arkadaşlar. Evet, bahçemin girişine bak, daha burada dünkü şeyler duruyor. Çamurdu, yağmurluydu, giremedim Muharrem abi.
Evet.
Bahçemin girişi arkadaşlar. Dur çekeceğim seni, eşin izlesin. Çekiyorum. Muharrem abiyle anlaşamıyoruz. Şöyle boş yerlere basıyor diyorum, çöküyor. Diyorum bak.
Ya ben bahçıvancı mıyım ya?
Artık bilemem. Ha işte öyle toplayacaksın. Eşine şey adını da unuttum bak.
Hı.
Ya kafa gitti. Neydi? Ya otun adını söylesene.
Şey mi?
Dereotu, dereotu.
Dereotu, dereotu.
<laughs> Topluyor arkadaşlar. Şuralara basıyor. Ha eşin adı neydi?
Hava.
Hava abla. Muharrem abiyle anlaşamıyoruz. Şura içine basarak topluyor diyorum. Uzanarak topla. Evet, aynı sefalarım. Şimdi biraz da Muharrem abiye kıvırcık toplayacağım. Kıvırcığı ben toplayacağım Muharrem abi. Ya şu baklalarım büyümeyecek herhalde. Hep bunları artık koparıp atacağım arkadaşlar. Bak Muharrem abi eşin lahana istemiş ya, bunlardan daha sarma olmaz. Geçti, bunları hep çıkarıp atacağım.
Sarma olmadı değil mi?
Aa olmaz, bitti artık bunlar. Yaşlandı. Artık Allah izin verirse seneye. Evet arkadaşlar. Roka diye ektim. Fideler anlayan var mı? Roka mı lahana mı? Ben bunları bana demiştim ona. Roka tohumu var diye at bana bahçenin kenarı diye atmış. O da diyor ki ektim dedim rokaları. Diyor ki <laughs> lahanaydı.
Ay. Maydanozlar. Maydanoz mu lahana mı diye onlarda da şüphedeydim. Ha. Kıvırcık herhalde onlar da, bilmiyorum vallahi. İşte kendi bilmediğin tohumu ekmeyeceksin değerli arkadaşlar. Ama ben işte ona dedim, o başka atmış, bilmiyorum. Ben de roka ektim diye böyle her yere bol bol ektim bunlardan. Dedim iş yerinde yiyoruz ya arkadaşlar. Her yere bolca ekmiştim. Şöyle biberiyelerim öyle taze, öyle taze güzel oldular ki arkadaşlar. Mis gibi de kokuyorlar elleyince. Çok güzel. Çok güzel oldular. Evet. Benim çileklerim de çiçek. Çiçek açtı, bakar mısınız? Benimkiler yabani çilek.
Efendim.
<laughs> Muharrem abi.
Efendim.
<laughs> Biraz da maydanoz topla gel.
Maydanoz mu toplayalım?
Maydanoz da topla. Evet, sen yediğin maydanozu tanımıyor musun Muharrem abi? Nasıl köy çocuğusun sen ya? He?
Böyle bir tane bir tane mi koparır?
Hava abla. Senin adam diyor ki maydanoz mu diyor. Yaprağından öyle zarar vermeden topla, boyuna toplarsın. Kökünden çekersen bir kere toplarsın Muharrem abi, o yüzden diyor.
Aynen öyle. Ha bir de ekmen gerekir.
Çünkü çok geç büyüyor bu. 6 ayda büyüyor ya. 6 ayda böyle yani çabuk büyüyen değil işte, böyle toplayacaksın. Heh. Kıvırcıkları da ben toplayıvereceğim sana, tamam. Heh.
Bizim hanım diyor ki o kıvırcıkların dibini çapayla doldurun ki şey olsun diye, gelişsin diye.
Bakayım sülük var mı? Ha. Ya bir zaman sonra şöyle bir aya doğru şeyinden şey yapmayınca böyle keseriz doruğundan.
Diyeyim ben oraya yakın olsam diyeyim. Şey yaparım diyeyim.
Ya işte ama buraya sadece ben bakabiliyorum ya. Evet, buldum gene bakın. Arkadaşlar bunlar hep yiyor. Bak. Şu sülükler hep yiyor Muharrem abi bunları. Sülük var ya çok. Hani ilaç aldım. Geçen gün ilaç döktüm. Fayda etmemiş. Mavi bir ilaç dediler bana arkadaşlar. İnternetten aldım, attım. Hiçbiri de gitmemiş. Aslında internetten mavi bir böyle hap gibi ilaçlar aldım arkadaşlar. Diplerine aldım ama yağmur yağdı mı? Yağdı ya, ondan mı fayda etmedi anlamadım. Bu yağ gidermiş. Bilmiyorum. Evet, beni buraya kadar izleyen değerli arkadaşlar, kanalıma ücretsiz abone olarak destek olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ay benim güzelliğime bakar mısınız değerli arkadaşlar?
Bildirim zilini de açarsınız değerli arkadaşlar. Bir sonraki videolarım hemen önünüze düşecektir inşallah. Ay hiç ayrılamıyorum şu çiçeğim. Arkadaşlar astım, size bol bol çekim yapacağım. Aşkın gözyaşı. Bakar mısınız? Güneş de var ya. Hala açmakta. Evet, gene çok trafik var bugün. Hala çiçeklerini açmakta değerli arkadaşlar. Evet, bunlar da dere mancarlarım. Büyüyorlar değerli arkadaşlar. Ispıt, hodan, her yerde değişik bunların isimleri. Yağmur yağdı ya. Yağmurda çok güzelleşmişler. Herhalde bunlardan bir kere daha Allah yemek nasip edecek herhalde. Çok lezzetli oluyor. Bu sefer soğanlı yapacağım. Geçen de pırasalı yapmıştım. Bu sefer de soğanlı yapacağım. Ay benim bu güzellik var ya, çok güzel oldu arkadaşlar. Vallahi videom uzadı. Bak bu bıçağımı burada unutmuşum geçen de. Evden başka bıçak aldım. Evet, yapraklar da büyüyor. Bir haftaya bu yapraklar coşar. Vallahi çok güzeller. Bunlardan birkaç tane bakalım. Tohumundan da deneyeceğim, olacak mı? Oh, ezan çiçeklerim de coştu değerli arkadaşlar. Ben sizlere burada veda edeyim değerli arkadaşlar. Hepinizi en güzel yere Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Vallahi videom uzadı. Desteklerinizi bekliyorum değerli arkadaşlar.